Hayatımız boyunca hata yapmadan yaşamaya çalışırız. Ancak bu çok da mümkün değildir. Trafikte bir hata yaparsınız, bu hayatınıza mal olabilir. Kötü değil mi? Ama hayatta ölümden beter şey de var. Kaybetmek. Kimisi için umutları kaybetmek, kimisi için sevdiklerini kaybetmek, kimisi için parasını kaybetmek. Kimisi için belki de en önemlisi özgürlüğünü kaybetmek. Ben uğrunda can verebileceğim her şeyi kaybettim.
Ne düşünüyorsun kara kara? Binin yarısı dört yüz yirmi beş.
Bu adam var ya en eski arkadaşım. Adı Ayhan. Namı değer Baretta. Dostluğumuz çocukken Dolapdere'de jant kapakları çalarken başladı. Bir yerlerde yollarımız ayrıldı. Ben iyi bir yatırımcı oldum. O soygun işlerini büyüttü.
O nasıl matematik ya? Binin yarısı etse etse beş yüz eder. Hadi bilemedin beş yüz on.
Seninki matematik değil, Yahudi pazarlığı köstebek.
Ya bir git işine be.
Bu Tayfun. Adliyede çalışırdı bir zamanlar. Para karşılığı basına evrak sızdırmaktan hesabını kestiler. O günden beri lakabı Köstebek kaldı.
Boş ver be köstebek. Senin en güzel halin karışık halin zaten.
Serdar. İş yerinde yıllarca birlikte çalıştık. Çok iyi bir banker ve borsacıdır. Adamın hayatı bilanço çıkarmaktan ibaret olunca lakabı da bilanço kaldı. Şu karşı tarafta oturan yaşlı adam var ya köşedeki, adı Cengiz'dir. Aa, biz ona kısaca beton diyoruz.
Hop hop bir dakika ya. Aslında bu dört yüz yirmi beş meselesini ben hiç anlamadım. Bir anlatın da öğrenelim ya.
Bu da Furkan. Namı değer Şaryo.
Şaryo alalım buraya. İşiniz rahat olsun. Kusursuz plan.
Sen kimsin oğlum?
Ben bizzat Şaryo'yum.
Oğlum senden takoz olmaz lan.
Tek hayali bir gün ünlü bir yönetmen olmak. Aslında ünlü oldu sayılır ama yönetmenlik yaparak değil.
Kim ulan bu? Kim soktu lan bunu sete?
En azından bir iki plan çalışsak.
Lan oğlum. Dört tane yüz yirmi beş kaç yapar şapşik?
beş yüz yapar.
Ee, bilemedin beş yüz elli. Temiz.
Ulan bir daha sizle konuşurken beynimi kullanmayacağım. Sırf eşitlik sağlansın diye.
Ve bendeniz de Kabloneci efendim. Kadro bu. Aslında bir kişi daha var ama onu bizimle aynı hücreye koymadılar. Ama önce insan banka soyma noktasına nasıl gelir? Oradan başlayalım.
Alo.
Neredesin abi?
Ha şimdi geldim.
Tamam, çabuk ol abi.
Tamam. Tamam, okey. Bak. Anlat.
Birileri müşterilerimizin dijital cüzdanlarını kopyalıyor.
Ne zamandan beri?
Yaklaşık seksen dakikadır.
Neco, ağdan çıkaralım mı sistemleri?
Olmaz. O zaman kimse işlem yapamaz. Sen güvenlik duvarını kontrol et. Bu adamlar güvenliğimizi nasıl açtı bilmek istiyorum.
Hemen hallediyorum.
Blockchain üzerinden topluyorlar cüzdan anahtarlarını.
Başkalarına saldırı var mı? Sadece bizim müşterilerin anahtarlarını mı topluyorlar?
Sadece bizim.
Küçük cüzdanları hedefliyorlar. Şu ana kadar on bir bin bitcoin toplamışlar.
Neco, bu yüz on üç milyon dolar demek.
Bu kadar parayı yakalanmadan bozdurmaları mümkün değil.
Bitcoin'leri Monero'ya çevirirlerse mümkün.
Bu bizim şirketin sonu olur.
Yani. Bana bir panel açın, yeni şifreler gireceğim.
Hazır.
Güvenlik duvarını kapat, girmeye çalışanları oyala.
Neco, şifreleri değiştirmene yardım edeyim mi?
Şirket kurallarını biliyorsun bilanço, değil mi?
Sen bilirsin abi, sordum.
Soru sorma abi, tamam.
Benim bir köpekten en büyük beklentim hav. Havı beklerim. Kediden miyav beklerim. Kuşlardan cik cik beklerim. Tamam, sen elinden ne geliyorsa ortaya koy. Ama bu şekilde direniyorsan bu bir doğru direniş değil yani. Bu olmaz.
Hmm. Levent Usta. Kıyma et falan atma babacığım. Biraz ciğer koy be. Biraz da sarımsak soğan yapsana yanına. Yalnız pilavı güzel yapmışlar ha.
Pilav güzel de çok biber atmışlar içine. Bu ne ya?
He be abi, ben de sevmiyorum ya. Bulgurun içinde biber falan biraz garip duruyor ya.
Acı biraz ya.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Ne ne yapacağız? Yaşıyoruz işte.
Zaman çok çabuk geçiyor usta.
İyi de dostluk başka bir şey abi.
Biz dost değiliz. Düşman hiç değiliz. Aynı kaderi paylaşan yabancılarız biz.
Aa, bak güzel laf, gördün mü?
Yok ya, ben bu dünyaya eşek geldim, eşek gideceğim. Bunu bilir, bunu söylerim abi.
Sen eşek olursan semer vuran da çok olacak.
Öyle.
Estağfurullah.
Yani ya çalışıyorsun, didiniyorsun binlerce gün ya. Binlerce gün ben üç yüz altmış beş günden hesap et abi. Geliyorsun sıfıra sıfır, elde var sıfır. Ben ne anladım bu hayattan ya? Yani sistem sana şunu diyor. Sen çalacaksın, onlar cezayı istediklerine kesecekler. Mantık bu yani.
Bak geliyor Neco geliyor. Arkadaşlar Neco geliyor. Bak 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 geliyor.
Araç şirket malı olduğundan dolayı anahtarınızı almak durumundayım. Üzgünüm.
Buyur birader. Al.
Şirket güvenliği bunda değil miydi? Ha? Sorumluluk buna değil miydi? Neco, şirket bilgilerinin hesaplarının güvenliği sende değil miydi?
Ne diyorsun sen ya?
Neco ya, Neco!
Doğru söylüyor. Bitirdin bizi kablo.
Ne diyorsun oğlum?
Ne demek ne? Görmüyor musun? Kocaman asmışlar oraya.
Ya ben ne yapacağım şimdi? Nerede iş bulacağım bu yaşımda ya? Allah'ından bul mi?
Ne olduysa bunun yüzünden oldu zaten.
Neco yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Bilge.
Sus be, bir adam sandım ben de seni.
Ne oluyor?
Neredesin abi sen? Niye telefonlarını açmıyorsun?
Dün gece kafam yedi ya. Belki gelir dedim, ofiste şarja koyalım. Şarjı bitti telefonun.
Hı.
Ne oluyor?
Ne olacak amına koyayım? Şirket iflas etmiş.
Ne diyorsun ya?
Oku.
Aa.
Ne bok yiyeceğiz abi? Hı?
Dur be abi, bu işte bir yanık kokusu var. Bir dakika. Benim yaptığım önlemlerle bu işin olması olanaksız birader.
Ya he he. Bir şeyleri atlamışsın işte Neco.
Neyi atlamışım ya?
Ne bok yiyeceğim ben abi? Ha? Evin kredisi, okulun aidatları. Ne yapacağım ben? Ha?
Oğlum bir dur, ne yapıyorsun? Bir sakin ol ya. Bekçi nerede?
Bekçi mi nerede? Ya bir git Allah'ını seversen ya.
Şişt. Ya bak ya, ne yapıyorsun oğlum?
Ya bırak!
Ayten, üzme kendini. Buluruz bir çaresini. Bir sürü yere başvurdum. Elbet bir olumlu cevap gelecek.
İzin ver annemlerle konuşayım Neco. Zor günlerimizde destek olmayacaklarsa ailelerimiz neden var?
Henüz değil tatlım.
Henüz değil mi? Ne zaman sorsam aynı şeyi söylüyorsun Neco. Bilmiyorum farkında mısın ama bıçak kemiğe dayandı. Bugün değilse en geç yarın elektriğimizi, suyumuzu, doğalgazımızı kesecekler, farkında mısın?
Sistem ayakta kalmak için gerekli kaynakları sizden temin eder. Bu kaynakları sizi yok etmek için kullanır sonra. Nokta. Ayten, ben bir çaresini bulacağım. Okey? Yani eğer annenleri de borçlandıracaksam ben karanlıkta kalmayı yeğlerim yani. elli liralık elektrik faturası yakarsın. yüz yirmi lira olarak faturaya yansıtırlar. Aslında bir ayda elli lira bile kullanmamışsınızdır.
Ben yeğlemem. Bunu tercih de etmem. Sen Sinan'ı düşündün mü? Hı? Oğlunun psikolojisi ne olacak?
E sen şimdi diyeceksin ki bu işte bir yanlışlık var. Faturanın bedeli yüz yirmi lira olarak geliyor. Ee, kaçak elektrik kullanımı sana yazıyorlar. Nedeni şu, sen aslında dürüstlüğünün mahkumu oluyorsun baba. Yavrum bir hafta diyorum ya. Duymuyor musun beni? Baktın olmuyor gider konuşurum babanla. Hırsızı yakalayamıyoruz, siz ödeyin diyorlar. Düşünsenize bakkala ekmek almaya gidiyorsun, akşam dükkanda hırsız girdi, peynirin parasını da sen öde diyorlar. Nasıl iş bu?
Tamam. Peki. Peki. Al. Bunların bir yolunu bul.
İçmediğin suya tonlarca para ödüyorsun. Bu ülkenin sokaklarında şakır şakır akan çocukken içtiğimiz sulara ne oldu? Ne oldu onlara hiç düşündünüz mü? Nerede bu kaynaklar? Kurudu mu? Yo, her yerde var. E niye içemiyoruz? Niye suya para veriyoruz? Bir düşünün bakayım. Buyurun buyurun, ayakkabılarınızla gidin, çıkarmayın. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun şöyle. Eşim Ayten.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İnşallah kötü bir şey yoktur. Konu nedir?
Kripto gelişim firmasının hacklenmesiyle alakalı durumu araştırıyoruz.
Şirketin iflasından önceki gün şirket portföylerine saldırı düzenlendiği doğru mu?
Evet.
Ve bu saldırıya siz müdahale ettiniz, doğru mu?
Yani önce güvenlik sistemini kapattırdım. Arkasından tüm cüzdanları ve anahtarları değiştirip müşterileri bilgilendirdim, doğru.
O gece yeniden şirkete gittiniz mi?
Hayır, yani gitmem için bir neden yok ki.
Peki o gece neredeydiniz?
Bu Bitcoin meselesi yakında patlar, ben söyleyeyim size.
Vallahi Cenk, sen aynı eşeği gütmeye devam edebilirsin. Sana kalsa ankesörlü telefon kullanıyorduk hala Süpermen gibi.
Vallahi daral geldi bu erkeklerden. İş dışında konuşacak başka bir muhabbetiniz yok mu sizin?
Yavrum ne konuşacaktık yani? iki yüz elli kelime var zaten. Ne anlatayım? Sen erkek muhabbetinden ne bekliyorsun? Eşimle beraber bir arkadaşımın doğum gününe katıldık. Sonra eve geldik, yattık.
Buna şahitlik edecek kimseniz var mı?
Evet var. En az dokuz on kişi.
Altı yedi falan, evet.
Ya.
Olanların isim listelerini, varsa cep telefon numaralarını alabilir miyim?
Tabii.
Pardon, şüpheli miyim?
Henüz bir açıklama yapamayız. Bir açıklama yapmak için çok erken.
Eyvallah. Yani özür dileyerek bir şey soracağım. Sizce milyonlarca dolar üstüne oturuyormuş gibi bir halim var mı?
Benden duymuş olmayın ama o gece hesaplar sizin bilgisayarınızdan ve sizin şifreniz kullanılarak hacklenmiş.
Memur bey yanlış anlamayın da yani böyle bir şey yapmaya kalksam, yani bilgisayarımdan kendi şifrelerimle yapar mıyım? Sizce böyle bir şey mantıklı mı?
Orasını biz bilemeyiz ama sizin yerinizde olsam kendime iyi bir avukat tutardım.
Eyvallah. Sistem bir kez daha hırsızı bulamadık, cezayı sana keseceğiz diyor sanki. Ama bu kez oturup beklemek gibi bir niyetim yok.
Sen de değil miydi?
Sen de.
Vay dürüstlük ha.
Her zaman.
E hadi bakalım.
Banka soygunu ile ilgili yaptığımız sohbete devam ediyoruz. Peki hocam, sistem yüzünden her şeyini kaybeden bu şahısların bankaya el koymaları ve böyle bir eylem yapmaları konusunda ne diyeceksiniz?
Bir dinleyelim mi?
Bir uzman olarak sizce aldıkları dört yıl ceza yeterli mi?
Duruma bir bakalım. Silahların tamamı kuru sıkı.
Oğlum bunların hiçbiri gerçek değil mi yani şimdi? Hepsi kuru sıkı mı?
Kuru sıkı amirim.
Bu da kuru sıkı amirim.
Bana bak, kuru sıkı değil mi bunlar?
Kuru sıkı. Bu paraya bu kadar silah.
Ha, bizim olayımız öyle birine zarar vermek değil, o yüzden.
Kimseye cebir uygulamadıkları gibi kişileri kendi kararları dışında bir şey yapmaya zorlamamışlar.
Size kalın ya da gidin diyemem. Bu sizin kendi özgür iradenizle vereceğiniz karar olduğu için size bırakıyorum. Fakat bizimle kalmayı seçecek arkadaşlarımıza yerlerine oturmalarını rica ediyorum. Lütfen buyurun.
Kararı kişiler özgür iradeleriyle vermişler.
Benden paraları içeri taşımamı istediler. Ama ben böyle bir şeyi kabul etmedim. Yani böyle bir suça ortak olmam dedim.
Onlar ne yaptılar peki?
Hiç. Yani sizi kimse yapmak istemediğiniz bir şeyi yapmaya zorlayamaz dediler.
Yani ısrar falan da mı etmediler?
Hayır.
Allah Allah.
Peki maskeler?
Maskeleri kimliklerini gizlemek için kullanmamışlar ki.
Bankada maske takmadılar. Yüzlerini hiç gizlemediler. Sadece televizyonda cool gözükmek için haberciler içeri girerken taktılar.
Maskelerimiz de çok cool duruyor değil mi?
Paraları yakmaları bir ceza unsuru teşkil etmiyor mu?
Biz burayı soymaya gelmedik. Biz soyguncu değiliz. Biz bu bankayı soymayacaktık. Amacımız sesimizi duyurmak.
Hassas bir konuya temas ettiniz. Açıklayayım. Geçmişte kanunun yüz kırk beşinci maddesinde devletin diğer bir hakimiyet alametini tahkir kastıyla davalar açılmıştı.
Ancak Yargıtay Ceza Genel Kurulu değeri enflasyona göre inip çıkan paranın devletin hakimiyet alameti sayılamayacağına karar verdi. bir Haziran iki bin beş tarihinde yürürlüğe giren beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun üç yüzüncü maddesi de devletin egemenlik alametlerini aşağılama suçu içinde paradan söz etmemektedir.
Yani Türk parasını yakmanın cezası yok mu?
İşin hassas boyutu burada devreye giriyor. Türk parasına el bile sürmemişler. Sadece Amerikan dolarlarını yakmışlar. Bunun da cezası en fazla mala zarar verme eylemiyle tayin edilebilir.
Mala zarar vermenin cezası nedir hocam?
Bunun bir önemi yok. Çünkü paraları kendileri yakmamışlar. Rehineler gönüllü olarak yakmış. İşin ilginç yanı adamlar o kadar pürüzsüz ve yumuşak davranmışlar ki içeride bankanın soyulduğundan habersiz mesaisini tamamlayan memurlar bile var.
Hakim bu davadan bize en fazla dört yıl ceza keser.
Ne yani? Şimdi durup dururken dört yıl içeri mi gireceğiz?
Alacağınız ceza dört yıldan az olursa şartlı tahliye yasasıyla iki veya dört gün içerisinde tahliye edilebilirsiniz.
Temiz.
Elinize sağlık kızlar. Sofra çok güzel olmuş ha.
Bak ya.
Baretta, hadi gel ya. İki lokma bir şey yiyelim.
Size bir sürprizim var.
Ne bu?
Su. Ama kafa yapan cinsten.
Kaldır oğlum çayı.
Nereden buldun?
Yan koğuştan aldım.
Ev yapımı değil değil mi?
Yok be abi, bir yolunu bulmuşlar, dışarıdan getirtiyorlar.
Oh be.
Şöyle şat şat.
Sözlemişim ha.
Oo.
Bu işten nasıl sıyrıldığımıza hala inanamıyorum be. Vay be Neco.
İnan inan. Bundan sonra yolumuz hep açık.
Hadi yarasın.
Başım köpük köpük bulut. İçim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Budak budak şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın ne de polis.
Oh.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane
Parkında ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Ve işte bu işten bu şekilde dört gün yatarak sıyrılmıştık. Düzen değiştirmek kolay bir iş değildir. Kimse siz bir bankaya alıkoydunuz diye servetinden ya da makamından vazgeçmez. Babamın da dediği gibi bu işlerin altından hava geçer. Peki biz bunları neden mi yaptık? Tabii ki para için. Ne olursa olsun günün sonunda insanların en büyük emeli para sahibi olmaktır.
Abi çok uğraştım da bu kadar oldu.
Işığı ver bakayım. Ulan harbi gerçek gibi olmuş ha.
Sen keyfine bak abi.
Ben bile inanırım ben.
Ben de karıştırıyorum.
Gel ablacığım gel. Bu sahteleri direkt içerideki masanın üzerine koyacaksın. Gerçeklerini koyalım. Tamam mı ablacığım? Sakın karıştırma.
Poliste herhangi bir sorun yaşamadınız değil mi?
Yok. Şikayetçi olmamı istediler benden. Dedim ben şikayetçi şikayetçi olmam. Mahkemede isimlerimiz açıklanıyor. Bu adamlar dedim sonra peşimi bırakmaz beni.
İyi demişsin baba.
Ben zaten ağlamaya başladım. İfadeni sonra verirsin dediler ve de saldılar. Paraları ben yaktım diye mala zarar verme cezası vereceklermiş. Ama sağlık sorunlarım nedeniyle para cezasını çevirmişler.
Artık sağlık sorununda parayla ilgili bir problemin olmayacak anacığım benim.
Oo, canın sağ olsun.
Ya birader Badem'in K D V'si nereden geldi aklına ya? <laughs> Yemin ediyorum gülmemek için kendimi zor tuttum ha.
Ya ne bileyim oğlum, bir anda unuttum bütün söyleyeceklerimi, o geldi aklıma onu söyledim ben ne yapayım?
Paraları saydınız mı, tamam mı?
Saydık abi. Tam beş milyon dolar var.
Eyvallah. Anlattığım gibi iki milyonu mahalleliye dağıtıyoruz, okey?
Şu bankalardan öcümü aldım ya. Oh, çok şükür. Artık ölsem de gam yemem.
Ölmezsin sen beton.
Eyvallah.
Ben size bir soygun yapacağım, kimse farkına varmayacak demedim mi?
Başım köpük köpük bulut. İçim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda.
Buhran buhran, şelgam şelgam, ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın ne de polis. Ben bir ceviz.
Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın ne polis farkında.